Sevgili dostlar, çok önemli bir dönemden geçiyoruz. Allah memleketimize zeval vermesin. Birlik beraberlik içerisinde bu günleri de atlatabilmeyi Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin. Bildiğiniz gibi depremin 7. günündeyiz. Şükürler olsun ki 149. saatinde de, depremden sonra 149. saatinde de yine canlı bir insana ulaşabildik. Bu sevindirici bir olay. Burada sormamız gereken mutlaka sorular var. Allah depremle beraber bize haksızlık mı yapıyor? Bize bela mı veriyor? Bizi deniyor mu, sınıyor mu? Allah bize zulüm mü yapıyor? Asla böyle değil. Deprem aynen güneş gibi, yağmur gibi doğal olan faaliyetlerden bir tanesi. Yani deprem doğal bir sonuçtur. Depremlerle beraber Cenab-ı Hak bizlere temiz su, sıcak su, kaplıca suları veriyor. Topraklarımızın daha verimli olmasını sağlıyor. Dolayısıyla depremle Cenab-ı Hak bize bir eziyet etmiyor. Bize bir haksızlık yapmıyor. Bize zulmetmiyor. Depremler bakıldığı zaman madenlerimizin çok olması o fay hatlarından kaynaklı bir durumdur. Bunu da unutmamamız lazım. Biz nasıl ki yağmur yağdığı zaman evimiz ıslanmasın adına ne yapıyoruz? Evimize çatı yapıyoruz. Çatımızı rüzgar almasın diye çatımızı sağlam yapıyoruz. İşte aynen bunu gibi evlerimizi de depreme dayanıklı yapmak mecburiyetindeyiz. Öyle ya, Japonya'da 9 şiddetinde deprem oluyor ama evler yıkılmıyor. İnsanlar ölmüyor. Peki Cenab-ı Hak Japonları koruyor da Müslüman Türkleri cezalandırıyor mu? Elbette ki böyle bir şey düşünülemez. Böyle bir şey de yok. Ama biz geriye dönüp bakacağız. Acaba biz evlerimizi yaparken, yollarımızı yaparken, havaalanlarımızı yaparken fay hatlarını gözetleyerek mi yaptık? Yoksa incelemeden bu yapıları, bu hava yollarını, bu havalimanlarını, binaları fay hatları üzerinde mi yaptık? İşte yaptıysak yanlış yaptık. Geriye dönüp bakacağız. Biz bu inşaatlarımızı yaparken yapmamız gereken zemin etüdünü yaptık mı? Zemin etüdüne göre ona temel attık mı? Betonunu, demirini ona göre koyduk mu? O betonu O betonu inşaata uygularken sulandırdık mı? Yoksa gerçekten olması gerektiği gibi mi yaptık? Şayet öyle yapmış olsaydık aynen Japonya'da olduğu gibi evlerimiz yıkılmayacaktı, insanlarımız ölmeyecekti. Peki Cenab-ı Hak böyle bir kader mi bizlere takdir etti? Asla böyle bir şey yok. Biz yaptıklarımızın neticesini yaşıyoruz. Geçmişte babalarımızın, dedelerimizin yaptığı yanlışların bedelini şu anda görüyoruz ve o bedelle karşı karşıyayız. Günümüzde de neler yapıyorsak bir sene sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra aynı şeylerle karşılaşacağız. Şimdi biz kendimize dönüp öncelikle bu yaralarımızı nasıl sararız? 10 ilimizdeki o insanlarımıza nasıl sahip çıkarız? Şöyle diyebiliriz. Bu bize bir uyarı niteliğindedir. Neyin uyarısı? Gelecekte yapacak olduğumuz inşaatları nasıl yapacağımızla ilgili bir uyarı var. Yani bakın 99 depremini yaşayan biri olarak 99 depreminden biz ne kadar ders aldık? 99 depreminden sonra yapılan inşaatları ne kadar kontrol ettik? Ne kadar yapılması gerektiği gibi yaptık? Bunu düşüneceğiz. Ve şu anda buraya dönmeden öncelikle yapmamız gereken, evet 10 ilimizdeki insanımız bir imtihanla karşı karşıyadır. Hazreti Ali'nin ifadesiyle olaylar sizi Allah'a yaklaştırıyorsa bir imtihan, Allah'tan uzaklaştırıyorsa bir beladır. Biz depremleri Allah'a ulaştıran bir şey olarak göreceğiz. Yanlışlarımızı telafi edeceğiz. Yanlışlarımızı kontrol edeceğiz. O yanlışları bir daha yapmayacağız. Bir imar affı ile beraber çok sevindik değil mi? İmar affının yapılması o sağlam olmayan binaları sağlam mı yaptı? Elbette ki yapmadı. Buna sevinmek değil, üzülmemiz lazımdı. Niye? Gördük ki o imar affı ile beraber affedilen, o ruhsat verilen, efendim tapusu verilen binalar şu anda yerle bir oldu. Yani biz neyimize sevindik? Ölümümüze sebep olan o inşaatların resmileşmesine sevindik. Buna kanmayacağız. İlime, bilime değer vereceğiz. Şu anda ne diyor profesörler? Yakın gelecekte başka depremlerden bahsediyor. Bu depremlerle alakalı olacağıyla ilgili bilgiler verdiler. Ama biz o profesörlerin, o ilim adamlarının bilgilerine kıymet vermedik, değer vermedik. Şimdi geriye dönüp şöyle bir değerlendirme yapacağız. Diyeceğiz ki 10 ilimizdeki insanların yaralarını nasıl sararız? Devlet olarak, millet olarak, insanlar olarak seferber olacağız. Onlar bizim kardeşlerimiz.
Biz kendimizi aynen o deprem altında kaldı biri olarak kendimizi hissedeceğiz. Kardeşimizi, çocuğumuzu, annemizi, babamızı kaybetmiş biri olarak kendimizi hissedeceğiz. Ve ona göre davranacağız. O deprem altında biz olsak nasıl davranırız? Kardeşimiz orada olsaydı biz nasıl davranırız? Bu şekilde bunu düşünerek hayatımıza devam edeceğiz. Ve gelecekle ilgili de her an Marmara depremi olabilir, her an başka bir bölgede deprem olabilir düşüncesiyle almamız gereken tedbirleri de mutlaka alacağız. Biz bu depremlerle Allah bize bela mı verdi? Allah bizi imtihan mı etti demeyeceğiz. Cenab-ı Hak bizleri yarattı, insan olarak yarattı. İnsan olarak yaratmasıyla şerefli bir varlık olarak bizi yarattı. Bir Müslüman annenin, Müslüman babanın çocuğu olarak yarattı. Anadolu'da efendim her şey dört dörtlük olan bir coğrafyada yarattı. Başka bir yerde taş olarak da yaratabilirdi. Toprak olarak da yaratabilirdi. Ağaç olarak da yaratabilirdi. Madem ki bizi insan olarak yarattı, demek ki bizi seçti. Bizi öyle bir değerli kıldı ki ruhundan bize üfledi. Biz öyle bir varlığız, öyle bir değerdeyiz. Bu değerimizi bilerek oradaki bütün insanların da, o enkaz altındaki bütün insanların da, o dertli insanların, çocuğunu kaybeden, annesini kaybeden, eşini kaybeden o insanların da çok kıymetli, çok değerli varlıklar olduğunu, Allah'tan bir parça taşıdıklarını unutmadan onlara sahip çıkacağız. Onlara sahip çıktıktan sonra onların imtihanları o depremle ile ilgilidir. Bizim imtihanımız da onlarla ilgimiz, alakamızla ilgilidir. Biz ne kadar ilgileniyorsak, ne kadar onların dertleriyle dertlenirsek, gelecekte Cenab-ı Hak bize böyle bir dert, böyle bir sıkıntı vermeyeceğini de bilmemiz lazım. Sevgili dostlar, söylenecek çok şey var. Ders niteliğinde önümüzde müthiş bir deprem olayı var. Buradan ders alacağız. Birbirimizi suçlamanın manası yok. Şu anda bir olacağız, beraber olacağız, kenetleneceğiz. Bu badireden kurtulacağız. Kurtulduktan sonra dönüp bakacağız. Bizi kim kandırdı? Bizim nimetlerimizi, bizim vergilerimizi, bizim gelirlerimizi kim yedi? Ondan sonra bakacağız. Bu aşamada birbirimize düşersek yanlış yaparız. Yanlıştan dönmek mecburiyetindeyiz. Bir yanlışı bir yanlışla daha düzeltmenin gayret içerisinde oluruz ki bu bize yakışmaz. Sonuç olarak böyle bir deprem var. Bu depremde Allah bize asla zulmetmedi, haksızlık yapmadı. Bize bir Allah bizi cezalandırmadı. Bunu unutmayacağız. İnşallah devlet, millet el ele vererek bu badireden çıkacağız ve asla ümitsizliğe kapılmayacağız. Gelecekle ilgili, oraların imarı ile ilgili, donatılması ile ilgili, inşaatı ile ilgili elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Şu anda deprem altında olmayan insanlarımız oradaki insanlara moral verecek, maddi destek verecek, telefon açacak, hal hatır soracak, gerekirse o insanları kendi evlerinde misafir edecek. Topyekün Türk milleti olarak sağcısı, solcusu, ilericisi, gericisi öyle bir şey düşünmeden, Alevi, Sünni, Laz, Kürt, Çerkez ayrımı yapmadan, bütün Türk milleti olarak Müslüm ve gayrimüslim ayrımı yapmadan Türk milleti olarak biz bir olacağız, beraber olacağız, kenetleneceğiz ve bu badireden hep beraber çıkacağız. Hiçbir tanemizi hiç kimseyi suçlamadan, çünkü şu anda bir yangın var. Bu yangını söndürmek bize düşüyor. Teşekkür ediyorum.